Sabaha karşı elinde bıçakla sokakta belirdi. Park halindeki altı aracın lastiğini kesip patlattı. Araç sahipleri şaşkına döndü.
Bir tane salladı. Arka lastiği geçiyor bak şimdi.
Elinde bıçakla yalpalıya yalpalıya geldi, araçların lastiklerini bıçakladı.
Arkadaş aradı, bütün araçların lastiklerinin bıçaklandığını söyledi.
Bak aa.
Bizim iki tane, komşularda da dört tane.
Sultan Gazi Cumhuriyet Mahallesi'nde sabaha karşı ortaya çıkan bıçaklı saldırgan park halindeki otomobilleri hedef aldı. Altı aracın lastiklerini bıçakla kesti, patlattı.
Kedi görüyor, kedi bile kaçıyor ondan ha.
Tanımıyoruz, bilmiyoruz yani kimseyle bir sıkıntımız da yok. Ama neden böyle bir şey tenezzül ediyor bilmiyorum.
Kimdi, derdi neydi anlaşılamadı.
Polise haber verdik. Polis geldi, işte görüntüleri aldı.
Araçların patlak lastikleri değiştirilirken polis de o saldırganın peşine düştü.